Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar sofralarına yakışır leziz bir ana yemek tarifiyle geldim. Tarifime kıymamı pişirerek başlıyorum. beş yüz gram kıymayı uygun bir tavaya alalım. Kendi suyunu salıp çekene kadar pişirelim. Ara ara karıştırarak kıymamızı pişiriyorum. Kıymam biraz yağlı olduğu için bu aşamada yağ kullanmadım. İsterseniz tereyağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz kıymanızın yağ oranı azsa. Minik minik doğramış olduğum üç diş sarımsak, iki adet yeşil sivri biber ve bir adet soğanı ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Sebzeler piştikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı e, salça ilave ediyorum. Salçamızın kokusu çıkana kadar pişirelim. Bir adet domates ilave ediyorum. Harcımız oldu. Baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğim. Arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber ve kimyon ilave ettim. Baharat oranlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Harcımız oldu. Ocaktan alabiliriz. Haşlamış olduğum patatesleri çatal yardımıyla eziyorum. Patateslerim sıcak. Özellikle bu noktaya dikkat edelim. Sıcak olması gerekiyor. Miktar olarak da patateslerim küçük olduğu için sayı veremeyeceğim ama haşladıktan sonra tarttım. bir kilo patates kullandım haşlanmış şekilde. Patateslerimi ezdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tepeleme tereyağı ilave edelim. Patatesin sıcağı ile tereyağı hemen eriyecektir. Bir kase rendelenmiş kaşar peyniri ilave edelim. Patateslerimi eze eze karıştırıyorum.
Bir çay bardağı sütü yavaş yavaş ilave edelim. Karabiber ilave ediyorum. Tuzunu da ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Karabiberi bir çay kaşığı ilave ettim. Dediğim gibi damak zevkinize göre baharat oranlarını ayarlayabilirsiniz. Patates püremiz hazır. Güveç kaplar kullandım. Arzuya göre herhangi bir fırın kabı da kullanabilirsiniz. Yapmış olduğum patates püresini güveçlere pay ediyorum. Ve güveçlerin taban kısmına patates püresini kaşık yardımıyla yayıyorum. Güveçlerin yarı kısmına gelene kadar yapıyorum patates pürelerini. Üzerine kıymalı harç ilave edeceğimiz için yapmış olduğumuz kıymalı harcı patates pürelerinin üzerine pay edelim. Kıymalı harcımızı da patates pürelerinin üzerine kaşık yardımıyla yayalım. Üzerine domates ve yeşil biber ilave ediyorum. Yemeğim fırına girmek için hazır. iki yüz yirmi derecelik fırında sebzeler pişene kadar, üst kısımdaki sebzeler pişene kadar, e, pişirelim ve üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave edelim. Tekrar fırına vereceğiz. Tekrar üzeri kızarana kadar, kaşar peynirlerinin üzerleri kızarana kadar pişirelim. Hem görseli hem lezzeti, e, gerçekten çok güzeldi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim.
Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.